Balığın Son Arzusu.
Her neyse işte o, bu çöp kutusunda o güne kadar bulduğum en büyük balık kılçığıydı. Bir parça aldım ve <laughs> sonra baloncuklar çıkarmaya başladım. <laughs> Çünkü balık kılçığı değilmiş. Pis bir sabun çubuğuymuş. Zaten tadı sabun gibi. Pislik de ona hoş bir yanık kokusu katmış. Beni anlıyor musun?
<laughs>
Şimdi ne oldu?
Ee, bak ne olacak?
Hmm. Bugünü niye işaretledin ufaklık? Bugünün özelliği ne?
Japon balığının ömrü iki aydır. İşte bu Tiny bitti. Bugünün sonunda burada öleceğim. Şişeceğim. <laughs>
Sakin ol Gasper. Sen benim en sevdiğim Japon balığısın. Öyle şişip gitmeni istemem. Hey, bak bu bana ne hatırlattı biliyor musun? Bir keresinde kuyruğum bir karamel makinesine takılmıştı ve...
Ahbap, burada üzüntümü görmüyor musun? <laughs> Hayatım sona ermek üzere. Tek yaptığım yüzmekti. Sağ tarafa yüz, sol tarafa yüz, sağ tarafa yüz. Buna hayat mı denir? Hayat sadece bu iğrenç çanaktan ibaret olamaz.
Vay canına. Tabii ki değil Gasper. Ve yalnızca bir günün kaldıysa sana her Japon balığının yaşamak isteyeceği en güzel günü göstereceğim. Yüzgeç çak. Gidiyoruz Gasper. <laughs> En güzel son gününü geçirmeye hazır ol. Evet, son günün için ne düşündüğümü göreceksin. Şöyle bir bak Gasper. İlk durak eğlence karnavalı. Herkese uygun oyun ve eğlence. <laughs> Gasper, bakalım zili çalıp sana hediye kazanabilecek miyim? Yaşasın! Baksana, ben çok güçlü.
Pekala, şu parlak balonlardan birine ne dersin Gasper? Hey, şuraya bak. Şansımızı deneyelim Gasper. Rahatça görmen için bunu çanağa bağlıyorum. Evet bakalım.
Aa!
Niye? <laughs> Hayır, ama asla vazgeçmek yok. Evet. Aa, şu işe bak. Tekrar deneyelim. Oh. Aa. Tamam. Pekala, bu sefer yapacağım. <laughs> Peki, işte geliyor.
İmdat!
İşte kazandım. <laughs> Yaşasın. Bu ne Gasper? Yeni balonuna ne oldu? Hey, şuna baksana. Bu senin uzaylı dostun. Ha, herhalde balonu çok sevdi. Neyse, üzülme. Bu yolun devamında daha ne sürprizlerim var. Bak Gasper, balık hayvanat bahçesi. Gidelim mi? Dünyaya veda etmeden önce bütün arkadaşlarına hoşça kal demek istersin diye düşündüm. Baksana, sevgi dolu yüzgeçlilerle vedalaşmana yardım edeyim.
Ne? Bu, bu pirana havuzu. Seni ama...
Şimdi onu arkadaşlarıyla biraz rahat bırakayım. Bir Japon balığı için rodeo'dan daha eğlenceli ne olabilir ha? <laughs> Sıkı tutun.
Dur dur, dur bak bu kötü fikir. Ben bir balığım hey. Beni duyuyor musun?
Bak, bu düğmeyle daha eğlenceli olabilir. Ho ho, bu muhteşem biniciliğin ardından çok acıkmış olmalısın. Biraz larvalarla güreşelim. Yosunu ne kadar sevdiğini biliyorum Gasper. İşte bir tabak dolusu kızarmış yosun geliyor. Hoppa, neyse.
Pekala Gasper, önce sen. Her eğlenceyi tatmanı istiyorum.
Ya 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 ya.
İyi eğlenceler. Evet, böyle yerler bende şarkı söyleme isteği uyandırır. Ha, demek buradasın. Baksana Gasper, üşümüş gibisin. Şimdi eve gidip iyice ısınalım. Tenisten daha canlandırıcı bir spor olamaz küçük dostum. Bu tam boyuma göre. <laughs> Beni dinle, bugünden sonra hayatta kalırsan biraz backhand çalışmanda fayda var. Yoksa boş ver. O kötü uzun uykudan önce sakinleşmenin en eğlenceli yolu. Bana güven. <laughs> Gasper, hayatının en büyük eğlencesine hazır ol. Hayat çok eğlenceli değil mi? <laughs> Artık evimize gidip kaçınılmaz son kapımızı çalmadan son gününü kutlayalım mı dostum? Al bakalım Gasper. Ah, en güzel günün değil miydi söylesene.
Yo, doğrusu en berbat günümdü.
Ama en önemlisi şunu bilmeni isterim ki bence sen her kedinin istediği en iyi balıksın. Evet, dünyadaki vaktin dolmak üzere küçük dostum. Bak, o zamana kadar televizyon izleyelim. Bazen çok iyi programlar çıkabiliyor.
Her ne kadar Japon balıklarının sadece iki aylık ömrü olduğu söylense de bu gördüğünüz altın balık türü. Kırmızı benekli olarak tanınan türden insanoğlunun bildiği en uzun ömürlü ev hayvanıdır.
Baksana Gasper, aynı sana benziyor.
Yaklaşık olarak otuz ila kırk yıl yaşadıkları biliniyor. Bir balık için hiç de az bir süre değil.
Aa, aferin sana Gasper. Daha çok yaşayacakmışsın.
Duydun mu? Yaşayacağım, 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 yaşayacağım.
Buna karşın araştırmalar diğer bir ev hayvanı olan küçük kafalı kedilerin en kısa ömürlü ev hayvanı olduğunu gösteriyor. Tanıdığınız küçük kafalı bir kedi varsa ona iyi davranın. Geç kalabilirsiniz. Sakın sonra üzülmeyin.
Hmm, anlaşılan sıkılması...
Hey, üzülme Tiny Head. Sana en güzel son gününü yaşatacağımdan emin olabilirsin.
Yapma, indir beni. Durdur şunu.
Hayat eğlenceli değil mi?
Aa, aa, aa. <laughs>